Gerçekten anlamıyorum ya. Niye böyle bir şey yapmak istesinler ki?
Ben de hiçbir şey anlamadım Ali. Hah, Cemal geliyor.
Ulan bunlar niye bir arada gene? Vay! Çifte kumrular ne örüyorsunuz ya? Daha dün kedi köpek gibi dalaşıyordunuz, ne oldu? Hayırdır, niye öyle bakıyorsunuz bana? Hani Safo nerede?
Bilmiyoruz abi. Tuhaf tuhaf şeyler söyledi gitti.
Nasıl tuhaf?
Safiye ablayla sen bizi ayırmaya çalışıyormuşsunuz. Çok pişmanmış. Yani bir şeyler dedi gitti, anlamadık biz de.
Ne?
Abi, bu doğru mu?
Halim bunları sonra konuşalım. Nereye gitti Safo?
Bilmiyoruz. Yapmam gereken bir şey var dedi gitti.
Anam teslim olacak.
Teslim mi olacak?
Ne?
Cemal abi ne teslimi? Vallahi çıldıracağım ya. Ne oluyor anlamadım ki.
Ayhan. Cemal? Safo buraya gelmedi diyen mi? Gelmedi de bana ne olursun. Safo. Sen ne yaptın be gülüm?
Doğru olanı yaptım Cemal. Teslim oldum.